ETS ameliyatını özellikle aşırı terleme ameliyatlarında kullanmaktayız. Yüz kızarmasında da aynı şekilde kullanıyoruz. En etkili olduğu tedavi el terlemesi ve koltuk altı terlemesi. Yüz kızarmasında da çok ciddi oranda başarılı olarak işlem yapılmaktadır. Ameliyat öncesinde hastalarımızı anestezi tarafından entübe ediliyor. Buradaki amaç ameliyatı çok konforlu bir ortamda yapmak istiyoruz. Sağ ve sol akciğere çalışırken mecburen söndürmemiz gerekiyor. Modern ihtiyaçlarımız karşısında anestezi bize çok büyük imkanlar sağlıyor ve bundan olumsuz olarak hastalarımız kesinlikle etkilenmiyor. Göğüs duvarının içerisine girirken ufak bir kesi yapılıyor ve buradan kamera ve çalışacağımız aletler gönderilmekte. Monitörle çok yakın bir şekilde takip ediyoruz. Bazen kamera ileri götürülüyor, bazen geri götürülüyor. Yaptığımız işlemde özellikle bu bölgede çok ciddi damarlar var. Herhangi birini yaralamamak için koordineli hareket etmemiz gerekiyor ve klipsi sinir dokusu ortaya çıkardıktan sonra mükemmel bir şekilde tam lokalizasyonla milimetrik hesapla yerleştirilmesi gerekiyor. Hastalarımız bu işlemin etkisini hemen ameliyattan uyandıktan sonra görüyorlar ve şuurları tam yerine geldiğinde terleme, yüz kızarması gibi şikayetlerin tamamen ortadan kalktığını görüyorlar. Biz bu ameliyatta sinire koterle müdahale etmiyoruz ve akciğerin ameliyat sonrasında sönmesini sağlayan ve bu göğüs duvarıyla akciğerin arasındaki hava ameliyat bittikten sonra tamamen tahliye edilip dışarına alınıyor. Burada akciğerimizin mükemmel şekilde açıldığını görmekteyiz. Ve ameliyatlarımız önce sağ taraf, bazen de sol taraftan da başladığımız oluyor ama önceliğimiz genelde sağ taraf, daha sonra sol taraftan ameliyatlarımıza devam ediyoruz. Bu bir ekip işi ve anesteziden hemşiremize kadar, masaya malzemeleri ayarlayan arkadaşlarımıza kadar son derece işi bilen, tecrübeli bir ekibin olması bizim için çok önemli. Akciğer grafilerini hastaların bütün ameliyat öncesinde ve ameliyat sonrasında çekiliyor ve mutlu sonu hastamız ve biz beraber görüyoruz. Ellerinde terleme tamamen kesildiğini hastamız ve biz görüyoruz.